Son birkaç aydır Amerika Birleşik Devletleri'nin çeşitli bölgelerinde uçan insanlar kameralara yakalanıyor. Bu görüntüler gerçek mi? Yoksa bir takım hologram aldatmacalarının ürünü mü? Uçmak, insanoğlunun en büyük hayaliydi ve bu hayal ilk defa 1783 senesinde Paris'te Montgolfier kardeşler tarafından gerçekleştirildi. Günümüzde çeşitli araçlarla insanlar uçabiliyor. Peki hiçbir araç kullanmadan uçulabilir mi? Kült TV'ye abone olarak araştıran insanlar toplumundaki yerinizi aldıysanız hiçbir ekipman kullanmaksızın uçan insanların kameraya takılan görüntülerini sizlerle paylaşacağım. Uçan insansılar fenomeni ufolojiyle ilişkilendirilen en sıra dışı olaylardan birisidir. İnsanların gökyüzünde kolları ve bacakları olan insansı bir figürü andıran alışılmadık bir şeyler gördükleri nadir durumları temsil eder. Uçan insansılar bazı anlaşılmaz mekanizmalarla hareket ederken dikey veya hareketsiz olarak havada asılı şekilde görülmektedir. Şüpheciler tüm bu vakalarda görgü tanıklarının ya çizgi film karakterleri şeklinde uçan balonlar ya da bir tür uçan makineler gördüğüne inanıyor. Ancak gözlemlenen durumlar bu teoriyi çürüten cinsten. Bu figürler havada uçmakla kalmayıp kollarını ve bacaklarını hareket ettirdiğinde veya rüzgarın hareketlerine atfedilmeyecek şekilde havada hareket ettiklerinde oynayan eklemleri olduğu net şekilde görülüyor. Ayrıca yapılan bu gözlemler son yıllarda yaygınlaşan dronlara da atfedilemez. Nitekim dronlar belli şekillere sahiptir ve pervaneler vasıtasıyla havada durabilmektedirler. Fakat videolarda görüldüğü üzere uçan insansızların kanatları, pervaneleri yahut jet motorları yoktur. Adeta yerçekiminden bağımsız şekillerde hareket etmektedirler. Aslında uçan insansı varlıklara dair ilk ihbarlar Roswell olayına kadar uzanmaktadır. O günlerden bugünlere kadar yaklaşık 10 civarında farklı ihbar yapılmış ve resmi kayıtlara girmiştir. Şunu da belirtmeliyiz ki fotoğraf ve videodan yoksun bu ihbarlar nedenle itibar edilebilir tartışma konusudur. Yine de farklı görgü tanıklarının farklı şehirlerde ve zaman dilimlerinde yaptıkları gözlemlerin aktarımları birbirleriyle örtüşmektedir. Son birkaç aydırsa bu fenomen farklı bir boyut kazanmıştır. Amerika Birleşik Devletleri'nin farklı şehirlerinde birkaç ay içerisinde 100'ün üzerinde uçan insansı videosu kayıt edilmiştir. Mart 2020'de Arizona eyaletinden uçan insansıların bulunduğu iki video Amerikan UFO web sitesi MUFON'a gönderildi.
İlk video 22 Mart'ta Phoenix, Arizona'da çekildi. Videoyu kaydeden kişiye göre karısı gökyüzünde alışılmadık bir şeyi fark etti ve nesneyi büyük bir yaban arısı zannetti. Ancak videoyu kaydeden kişi nesneye dürbünle baktığında kanatlı adam figürüne benzer anlaşılmaz bir şey gördü. Nesneyi filme almaya başladığında nesne birkaç dakika içinde birkaç kez şekil değiştirdi.
MUFON'a gönderilen ikinci videoda 22 Mart'ta çekildi ve Phoenix bölgesinde. Görünüşe göre ilk videodaki aynı uçan nesne, sadece farklı bir noktadan ve farklı bir görgü tanığı tarafından kameraya kaydedilmişti. Mart ayı başlarında Massachusetts Plymouth'ta çekilen bu video hemen sosyal ağlarda trend oldu. Görgü tanıkları gökyüzünde sıska bir adama benzeyen garip siyah bir nesne gördüklerinde futbol sahasındaylardı. Bir teoriye göre insansılar roket adamlardı. Roket ekipmanlarıyla donatılmış ekstrem sporcular. Ancak videolar göz önüne alındığında kaydedilen görüntüler roket adamlar teorisini de çürütüyor. Ek olarak roket adamları nadiren bu kadar yüksek bir irtifaya ulaşır ve sıradan insanlar için henüz mevcut olmayan belirli askeri modelleri bunu yapabilir. Birleşik Devletler'de forumlarda ard arda görüntüler yayınlanmaya başlayınca bir kişi Yellowstone Doğa Parkı'nda uçan bir adamı gözlemlediğini, varlığın aşağıya iniş yaptığını görünce yanına gittiğini ve burada onunla irtibat kurduğunu anlatmıştır.
Kişinin ifadelerine göre bu bir tür özel ileri teknoloji ürünü metalik bir giysidir. Kaskıyla birlikte tek parça görülmektedir ve iletişim kurmak için kullanıcısının sesini dışarıya hoparlörler vasıtasıyla verdiği, bu yüzden de sesin son derece metalik olduğu söylenmektedir. Kullanıcıları ise uzak bir galaksiden gelmektedir. Bir başka teoride bu inkar edilemez ve yüzlerce kişi tarafından kaydedilen görüntülerin hologram teknolojisiyle yapıldığını savunmaktadır. İki teorinin de herhangi bir dayanağı bulunmamaktadır. Instagram'dan arkadaşım olarak soru, görüş ve önerilerinizi benimle paylaşabilirsiniz.